Kazanmada mahallenin tam kalbinde vazgeçilmez bir noktada.
Seç Market tanıtım buluşmaları organize ediyoruz. Bugün de altıncısını modern perakende diye biraz sonra anlatacağım. Sizlerin de bildiği sektörde farklı şey dinler iseniz ben bakış açılarımı size aktarmaya çalışacağım. Evet, bugün neden ülkemizin çok büyük bir bölgesinde bir deprem felaketi yaşadık ve on binlerce canımızı kaybettik. Allah bu acıyı bir daha yaşatmasın. Giden canlarımız geri gelmiyor. Bu vesileyle kaybettiklerimizi Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Akrabalarına, sevdiklerine sabır diliyorum. Allah bu acıyı bize bir daha göstermesin. Ama iyi olan bazı özelliklerimizi korumaya devam ediyoruz. O günden beri de o bakış açısıyla biz modelimizi, ekosistemimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Şimdi sizlere bunun nasıl olduğunu, bunun faydaları ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Perakende dediğimiz bu zincir mağazalar dünyadaki gelişime paralel olarak Türkiye'de de hızla büyümeye başladı. Esnaf dostu Seç iş modelinin esnaflarımıza modern perakende ile rekabetteki konumunu güçlendirme yolunda nasıl destek olduğunu, esnaflarımızı nasıl daha rekabetçi haline getirdiğini bir iş modelimiz var. Bunu anlatma maksadıyla bir araya geliyoruz. Haziran ayında 9 ilimizde bir roadshow kapsamında bu buluşmaları gerçekleştirdik. Dün Konya'daydık. Önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Bugün de Ankara'da inşallah Seç Market modelinin esnafımıza rekabet anlamında nasıl bir güç katacağı, 2500 mağazayı geçen Seç Market nokta sayısının bayilerimizin bu noktaya nasıl geldiğini anlatarak inşallah sorulara da cevap vermeye çalışacağız. 2016 yılında Seç Market olarak da markayı bugünkü bu gördüğünüz Türkiye'de 50-60 bin civarında Seç Market olabileceğini düşündüğümüz 50 metrekare üzeri bakkal market var. Bunların içerisinden ki biraz sonraki toplantıda anlatacağım şekilde heyecan duyan, istekli bir şekilde bu modele geçip kendini geliştirmek isteyen, dönüşmek isteyen bütün esnaflarımıza kapımız açık. Hepsini dönüştürecek motivasyonumuz, kaynağımız var. Dönemde yanılmıyorsam 800'den fazlaydı galiba. Kesin bir rakam bilmiyorum ama tahmin ediyorum.